Merhaba arkadaşlar, bugün VirtualBox'a Kali Linux nasıl kurulur onu göstereceğim. Tek tek bütün adımları VirtualBox'ın kurulumuna kadar. O zaman çok vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle. İlk önce sanal makinemizi, VirtualBox'ımızı indiriyoruz. Kendi resmi sitesinden. Şöyle. <clears throat> Uğraşmak istemiyorum diyorsanız indirme linklerini video açıklamasına koyarım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şöyle exe'miz indi. Çalıştıralım bunu. İleri diyoruz. Kabul ediyoruz. İleri, ileri. Evet. Dosya ilişkilendirmelerini kaydetti. Hızlı başlat çubuğunda kısa yol oluştur. Masa üstünde kısa yol oluştur. Başlangıç menüsü oluştur. Bunları siz hani kendiniz değiştirebilirsiniz. Yükle. Evet. <clears throat> Kurulumuz tamamlandı. Şöyle sanal makinemizi kurduk. Daha sonrasında bunun içerisine indireceğimiz Kali Linux'u şöyle indirmemiz gerekiyor. Tekrardan tarayıcımızdan. Bunun için Kali Linux'un web sitesine gidiyoruz. Ziyaret ediyoruz. Web sitesine girdikten sonra buradaki indirmek butonuna tıklıyoruz. Aşağıya doğru kaydırıyoruz. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Şuradan önceden oluşturulmuş sanal makineler tıklayabilirsiniz. Burada kullandığınız sanal makineye göre değişik dosyalar var. Dosya tipleri var. Bunlara göre indirme RAR dosyası indiriyorsunuz. Burada bizim kullandığımız VirtualBox'ın kendi dosyası var. Biz bunu indiriyoruz. Buradan şuna tıklayarak indirebilirsiniz zaten. Ben zaman kaybı olmasın diye tıklayıp indirmiştim. Şöyle burada gözüküyor. Size zip olarak gözükebilir burada. Öyle olması gerekiyor zaten. Bu indikten sonra şöyle indirilenlerinizde şurada gözükmüş olacak. Bunu açıp içerisindeki dosyayı masa üstüne atıyorsunuz. Şöyle. İçerisinde böyle olacak zaten. Masa üstüne atıyorsunuz. Ayıklıyorsunuz yani. Şu şekilde gözükecek. Bizim kullanacağımız şu zaten.
Daha sonradan VirtualBox'ımıza geliyoruz. Buradan ekle diyoruz. Masaüstümüze geliyoruz. Linux dosyasını seçip içeriden VBox sanal makinede çalıştırılacak olan işletim sistemini seçiyoruz. Aç diyoruz. Bu kadar. Şu anda seçili. Herhangi bir değiştirmek istediğiniz ayarlar vesaire bir şey olduğu zaman buradan ayarlara tıklayıp şuradaki konfigürasyonlardan dilediğinizi değiştirebilir, dilediğinizi kurcalayabilir, ayarlayabilirsiniz. Kurduktan sonra buradan başlata bastığınız zaman normal olarak çalışması gerekiyor. Hatta dilerseniz bir deneyelim. Evet, herhangi bir hata almadık. Şu anda çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Siber güvenliğe ilginiz varsa bunları böyle ufak ufak öğreneceksiniz. Tabii basit şeyler bunlar. Aynen. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi sanal makinemize erişim sağladık. Bu şekilde. Evet, izlediğiniz için sağ olun. İyi günler dilerim.